Evet, Dinekbağ'da pekmez yapacağımız üzümlerin son toplanmadan önceki hali. Asmalarda. Bunların hepsi pekmez olacak. Çok kaliteli üzümlerimiz. Evet, üzümlerimizi topladık. Üzüm havtumuza yerleştirdik. Şimdi birazdan toprağını serpeceğim. Toprakta üzüm, üzümün ekşisini almak için beyaz üzüm toprağı, temiz çizmemiz pekmezde, sade pekmezde kullanılıyor. Evet, toplamış olduğumuz üzümümüze beyaz üzüm toprağımızı serpiyoruz. Bunu da görsel olarak koyduk. Aşağı yukarı üç dört kilo kadar elenmiş üzüm toprağımızı serpiyoruz. Hem güzel bir aroma veriyor, hem de çok şahane bir tat veriyor pekmeze. Evet, üzümlerimizi çiğnemeye başladık. Bu şekilde en tarafa kadar çiğnenip şiresi kovalara konacak. Şireler de akmaya başladı. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet, şıramız kaynamaya devam ediyor. Aşağı yukarı bir saatten fazladır kaynıyor. Yavaş yavaş köpürmeye, coşmaya başladı.
Evet. Sabahtan beri beş saat geçti. Pekmezimiz yavaş yavaş kıvamına yaklaştı. Şu anda ağır ateşte kaynatıyoruz. Muhtemelen bir yarım saat, bir saate kadar da pekmezimiz hazır olur. Bu sene pekmezimize ayran katmadık. Normal saf üzüm pekmezi oldu yani. Ayran karıştırmadık. Bir de bu sene bu şekilde deneyeceğiz. Evet, pekmezimizin kıvamı olmak üzere. Böyle beyaz porselen tabaklarda kıvamına bakıyoruz. Bayağı güzel görüntüsü var. Biraz daha kaynayacak. Bir on beş yirmi dakikası var. Evet, pekmezimiz en sonunda oldu. İstenilen kıvama geldi. Gayet güzel. Biraz sonra indireceğiz pekmezin, pekmezimizi. Küçük bir leğende savurtacağız, köpürteceğiz ki çok güzel parlak bir hale gelsin. Çok şahane. Aşağı yukarı beş altı saat içerisinde pekmezimiz oldu. Evet, pekmezimizi indirmiş bulunmaktayız. Şu anda küçük leğenin içerisinde hem köpürtme hem parlatma işlemi oluyor. Yani böyle savurttukça pekmez hem parlak olur hem de daha güzel olur. Burada pekmezimizi köpürtüp savurttuktan sonra soğumaya bırakacağız. Soğuduktan sonra süzüp bidonlara aktaracağız. Evet, çiğneyip köpürdüğümüz pekmezlerden içerisinde topraklı olanı kıl torbaya koyduk. Kıl torbada şimdi damla şiresi olarak süzülüyor. Süzülen şireyi de kaynamakta olan leğenimize aktaracağız. Çok şahane bir şekilde, berrak bir şekilde şire süzülüyor. Evet, şiremizi koyduk. Toprakla çiğnediğimiz şiremiz şu anda süzülüp tertemiz bir şekilde bakır leğenimize kondu.
Evet. Bu aşamadan sonra şiremiz pekmez olmaya doğru gidecek. Pekmez kaynatmada baharın budadığımız ağaç parçalarını burada biriktiriyoruz. Daha sonra böyle pekmez kaynatırken, salça kaynatırken tandırda yakıyoruz. Bu şekilde bayağı bir kaynamaya devam edecek şıramız. Evet. Asmalarımızda üzümler toplandı. Asmalarımız rahatladı biraz. Şu anda asmalar bu şekilde. Damla şıramız da bir yandan akmaya devam ediyor. Kıl torbadan süzme daha güzel olduğu için en sağlıklı şekilde bu şekilde oluyor. Kıl torba daha iyi süzüyor şırayı. Toprak falan kaçmıyor.